Merhaba, bu videoda Windows on işletim sisteminde bildirim kapamak için hangi işlemler yapmamız gerekeceğini öğreneceğiz. Bu işlem için ilk olarak bilgisayarımızda arama bölümüne ayarlar yazıyoruz. E, bulunan sonuçlardan ayarlar yazan yere tıklıyoruz. E, ayarlar sayfası karşımıza gelecektir. Burada da arama bölümüne bildirim yazıyoruz. E, bildirim yazdığımızda zaten e, altta birçok seçenek bulunacaktır. Buradaki seçeneklerden en üstte yer alan bildirim ve eylem ayarları yazan yere tıklıyoruz. Evet, burada e, ayarları, bildirimle ilgili ayarların yapılacağı bir sayfa karşımıza gelecektir. E, uygulamalardan ve diğer gönderilerden bildirimler alın e, yazan yerin altındaki ayarı kapalı duruma getirdiğimizde artık bilgisayarımızdan e, hiçbir bildirim almayacağız. Yani bu ayarı kapalı duruma getirdiğimizde bilgisayar, bilgisayarımızda bildirimler e, kapalı duruma gelecektir. E, bu işlem için yapmamız gereken işlem bu kadar. E, başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.